Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Gizemli Kimya diye bir set aldım. Aldık. Gördüğünüz gibi sizlerle beraber bunun kutu açılımını yapacağız. Haydi başlayalım o zaman. Şöyle ben görünüyorumdur. Sanıyorum. Evet. Burada falçatamız var. Daha yeni aldık arkadaşlar. Bu arada bunu Metro'dan aldık. Metro'nun karşı Antares'ten aldık, evet. Antares'ten aldık arkadaşlar. Toy Shop X Large diye bir mağaza vardı. Oradan aldık. Fiyatını söylemeyeyim. Şimdi altar. Ondan sonra bizim başımız olmasın. Evet. Açıyoruz. İnşallah kırılacak bir şeyler yoktur. Evet. Bu arada arkadaşlar içinde indikatör turnusol kağıdı, süzgeç kağıdı, dereceli deney kabı, huni, tıpalı deney tüpleri, balonlar, maşa, dereceli pipet, karıştırıcı, fırça, deney tüpü güvenlik anahtarı, şu, deney tüpü standı, bilimsel içerikli kartonlar, soru kağıtları, harita, cevap kağıdı, spatula, resmi kullanım kılavuzu. Evet, şimdi ilk defa sizlerle açıyorum ben de. Gördüğünüz gibi bir tane böyle bir şey çıktı. Cammış bunlar. İnceleyeceğiz. İki tane balon çıktı yeşil. Bu labirent karmaşık yollar diyor. Sanırım o harita. Burada standı var. Bu kurulmamış gibi. Burada böyle bir parça var. Anlamadım. Turnusol kağıdı. Ha, arkadaşlar turnusol kağıdı çıktı mı acaba? Ne oldu? Turnusol kağıdı arkadaşlar. Böyle asit ve bazları ayrıştıran bir kağıt. Aa, kırılmış. Hakikaten bu çok fena kırılmış. Bakın arkadaşlar, bildiğiniz kopuk, çerçevesi yok. Neyse. O içinden şeyler çıktı. Evet, kutumuzu kaldıralım. Bunda ne yazıyor?
Ha, bunda arkadaşlar yapabileceğimiz şeyleri gösteriyormuş. Bu ne? Bu cevap kağıdı herhalde. Ha, burada da şeyler var. Kullanım kılavuzu. Bu ne? Ha, bu da harita sanırım. Evet. Kutunun üstünde şey de var. Periyodik cetvel de var da bana çıkmadı. Evet, bana çıkmadı. Bu ne? Arkadaşlar yapışmış bu herhalde birbirine. Ha, ha. Evet, şimdi çıktı periyodik tablo. Bakın arkadaşlar burada. Tamam. Şimdi bunları bir kenara alalım. Hepsi bir kenarda dursun. Sana neyle kuracağım bunu anlamadım. Bunun kurulma şeyi yok ki. Ha. Şimdi anladım. Evet. Gördüğünüz gibi şunu çıkartalım. Evet. Bunu bükeceğiz böyle. Sanırım. Ve buraya takacağız değil mi? Aynen. Bu arada arkadaşlar bizde bir gelenek var. Tabii kullanma kılavuzunu okumalıyız. Biz Türkler olarak. Böyle değil mi acaba? Yok böyle, evet. Şimdi bunu açalım arkadaşlar. Evet. Açıyoruz. Bir tane bant var. Hemen bunu şöyle kaldıralım. Bandımızı söktük. Kenara koyduk. Masamızı açalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an burada her şeyimiz. Bir tane huni çıktı içinden. Bunu şöyle koyalım. Bir tane cımbızımız var. Bunu da böyle koyalım. Spatülümüz var. Yani hem kaşık hem karıştırma şeyi. Spatül var. Bir tane fırça var. Anlamadım. Bir de arkadaşlar böyle bir şey var. Anlamadım bunu da. Bunda böyle parçalar var. Şunu deney tüplerimizi koyalım.
Arkadaşlar bu arada plastikten. Bunlar da söyleyeyim. Plastik. Burada turnusol kağıdımız var da açılmıyor. Nasıl açacağız bunu? Ha, anladım. Bu arkadaşlar onun anahtarıymış. Bakayım. Şimdi anladım. Böyle açılacak değil mi? Gitmeyin be. Gel buraya. Allah'ım yarabbim ya. Bu ne? Nasıl açılıyor? Yo, bu dönüyor. Ama arkadaşlar. Allah Allah. Vallahi çözemedim. Vallahi çözemedim. Bunu açacağım ben ama. Neyse. Burada tıpalarımız var. Şunlar için. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel tıpalıyor. 3 tane var bu tıpalarımızdan da. Bunları da şöyle köşeye ayıralım. Şöyle dursun. Burada bir tane pipetimiz var. Gördüğünüz gibi. Bunda kaç mililitre bu? 5 mililitreymiş arkadaşlar. Öyle bir şeyimiz var. Burada bir tane kabımız var arkadaşlar. Petri kabı sanırım. Ben bunu açacağım arkadaşlar. Bunlar ne işe yarıyor? Acaba böyle mi açıyoruz? Vallahi pek anlamış değilim açıkçası. Bir deney yapamıyor muyuz bunlarla acaba? Bir bakalım. Deneylerinizi bir musluğa yakın, uygun, iyi aydınlatılan ve havalanılan bir yerde yapın diyor kendileri. Evet arkadaşlar, ben okumadan yaptım ve şunu doğru çıktı. İşte buna bakmadım bu arada. Macera başlasın diyor. Evet. Su, yağ ve yoğunlukları diyor. Burada ne diyor? Artık nasıl yapılıyor? Evet. Şimdi artık deneye geçebiliriz diyor kendileri. Şuna bir açacağım ben. Şunda da bir şey var herhalde. Benim falçatamı kesmiyor. Arkadaşlar bu çok... Ah, kesti. Böyle açalım. Evet. Normal. Arkalarında.
Ya bunlar arkadaşlar yani böyle kartlar açıkçası. Şimdi anladım. Bu bir. Bu üç. İki nerede? Ha, iki burada. İki nerede? İki de ne? Allah düştü. Biri. Arkadaşlar bulmaca gibi diyeyim ben size. Evet. Bunu kaldıralım tekrardan kenara. Böyle düşeni de üstüne koyalım. Sonra arkadaşlar şunlara bakalım. Şunlara. Şuradalar. Evet. Bunu şundan bir ayıralım. Ayıralım. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Kenara koydum. Bu turnusol kağıdı mı? Bu değil ya. Bakalım bir. Tekrardan bir okuyalım. Süzgeç kağıdıymış bu arkadaşlar. Evet, bu süzgeç kağıdıymış. Kağıt gibi kokmuyor zaten. Abi kağıdın kokusunu biliyor musun diyenler var. pH rengi çizelgemiz var burada. Turnusol kağıdımız için. Bunu da hemen şeyinden ayıralım. Arkadaşlar arkadan ses gelebilir. Aziz Allah. Aziz Allah. Arkadaşlar ezan okunuyor, biraz bekleyin. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonunda açtık. Herhalde dişli çarklarında bir bozukluk vardı. O yüzden birazcık uğraştık. Neyse arkadaşlar, bunun içindeki turnusol kağıdımı cımbızım ile çıkartamadım. Böyle birkaç kez masaya vurdum. Ve gördüğünüz gibi turnusol kağıdım burada. Turnusol kağıdım pardon arkadaşlar. Bu asit ve bazları ölçen bir kağıt. Arkadaşlar yarın daha detaylı videosunu yaparım. Zaten şimdilik malzemeleri gösterdim. Bu arada bunlar cam değil. Tekrardan söyleyeyim. Bunlar plastik kafaları olan tüpler. Yani zaten bunlar da bor gibi, plastik gibi bir şey. Bir tane gördüğünüz gibi zaten pipetimiz, iki tane şeyimiz, balon. Böyle şeyler çıktı arkadaşlar. Bir tane böyle kilitli bu arada. Bunun kilidini şey yapınca açılmıyor. Ve burada işte şöyle göstereyim. Malzemelerimiz var. Şeyimiz. Burada arkadaşlar kartlar var zaten. Yarın daha detaylı videosu gelecek arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.